Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok pratik ve çok leziz olan üzümlü kek yapacağız. Tarife geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bir sonraki videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açarsanız çok çok sevinirim. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle bir tane kabımızı alıyoruz. Kabımızın içerisine 3 tane yumurta, daha sonradan 1 su bardağı şeker ekleyip beyazlaşıncaya kadar iyice çırpıyoruz. İsterseniz mikserde kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde beyaz köpük oluncaya kadar çırptık. Daha sonra üzerine 1 su bardağına yakın sıvı yağ, 1 su bardağı kadar yoğurt ekliyoruz. Yoğurt yerine süt de ekleyebilirsiniz. Yoğurt kekimize daha da yumuşak bir kıvamda yapacak. Daha sonra rendelediğimiz limon kabuğu, isterseniz portakal kabuğu da ekleyebilirsiniz. En son olarak 1 su bardağı kuru üzüm ekleyip ilk önce eklediklerimizi karıştırıyoruz. Daha sonra 1 paket şekerli vanilin, 1 paket hamur kabartma tozu ve 2 su bardağı kadar unumuzu eleyerek ilave ediyoruz. Unumuzu da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Daha önceden yağlayıp buzlukta beklettiğimiz kek kalıbımızın içerisine hamurumuzu döküyoruz. Evet, kekimizi daha önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında ortalama 15-20 dakika boyunca pişiriyoruz. Piştikten sonra hemen kapağını açmayın. Ortalama 10-15 dakika kadar beklesin. Kekimiz sos almasın. Evet, kekimiz hazır. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra kek kalıbından çıkması daha da kolay olacaktır. Evet, kekimiz servise hazır. Eğer sizler de bu tarifi denerseniz mutlaka yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun.